Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Hazreti Musa aleyhisselamla kardeşi Harun aleyhisselamı Firavun'a gönderiyor. Firavun ki innehu taga, haddi aşan, ve ene rabbukumul a'la, ben sizin en üstün Rabbinizim haşa diyen bir kişi. Allah onların onun yanına peygamberlerini gönderirken diyor ki İzhebe ila firavuna innehu taga. İkiniz Firavun'a gidin. Çünkü o gerçekten haddi aştı. Fekula lehu kavlen leyyine leallehu yetezekkeru ev yahşa. Onunla konuşurken kavli leyyin olun. Yumuşak sözlerle konuşun. Belki ibret alır, belki nasihat alır diyor Rabbimiz kıymetli kardeşlerim. Ama bakınız, Rabbimiz peygamberlerini o Firavun'a gönderirken dahi kavli leyyin olmayı emrediyor. Ama bizler maalesef Müslümanlar olarak kendi aramızda birbirimize nasihatta bulunurken, birbirimizi yapmış olduğumuz hatalardan men ederken, efendim Allah'ın emirlerini birbirimize anlatırken maalesef incitici oluyoruz. Maalesef birbirimizi kırıyoruz.